Can. Hadi bin abi arabaya.
Yok ya, ben kasabadan bir taksi atlar kaçarım.
Ben seni İstanbul'a falan götürmeyeceğim abi. Eve götüreceğim hadi.
Böyle iyi ya. Sen dön eve.
Can lütfen. Hadi. Hadi abi.
Deniz mi gönderdi?
Allah kahretsin ya. İki günü sizin yüzünüzden huzurlu geçiremiyorum ben. Memnun musunuz?
Abla bak, ben konuşmak istemiyordum aslında ama o...
Irmak, sen bir kapa çeneni.
Ya hakikaten Irmak ya. Ya adamın suratına söyledin o kadar sözü. Ya söylenecek şey var, söylenmeyecek şey var. Bazen ayarın kaçıyor ha. Rahatladın mı?
Ne yapsaydım? Söylemese miydim ablama o pisliğin yaptıklarını? Ayrıca ben konuşmak istemiyordum dediğim gibi zaten. O anlat anlat dedi, onun üzerine...
Geri zekalı! Gelirsin bana söylersin. Mutlu musun şimdi? Adam çekti gitti. Mutlu musun ha?
<laughs> Benim yüzümden. Allah Allah ya. Ya adam kaçmak için bahane arıyor. Sen yine beni suçla. Kendini kandırma bari.
Öldürürüm seni ha, öldürürüm.
Deniz, Deniz ya.
Tamam ya.
Gider alır Atıf birazdan, tamam. Uzatma. Sen de biraz sinirlenmeden tepki ver.
Tamam. Tamam hadi iyiyim ben. Ben Irmak'la yalnız konuşacağım. Hadi gidin. Hadi yalnız bırakın bizi hadi.
Aman. Hadi Fırat.
Zamanımız çoktan doldu Sermet Bey. Bu şekilde verimli olamayız. Şadiye Hanım'a konuştuklarımızı düşünmesi ve özümsemesi için biraz zaman tanımak lazım, tamam mı?
Otur. Hızlandırılmış kur yapacağız. Sen düşünmesi gereken şeyleri söyleyeceksin. O da burada düşünecek. Sen söyle, sen de düşün.
Abim. Abim benim ya. Abim, canım abim benim ya. Sen benim için çabalıyorsun ya. Ben biliyorum, anladım ama yani benden geçmiş değil mi? Ya benim hayatım roman yani. Abi bak bu terapi işi böyle zenginler için yani. Zengin şeyleri kesim için. Aman hiç derdin olmayacak. Öyle yediğin önünde, yemediğin arkanda olacak. Öf böyle sıkılacaksın, bunalacaksın, ne yapacaksın? Terapiye gideceksin, yalan mı? Yani yoksa bu olmaz böyle, çok para gider.
Şadiye, ben var ya bu kurşun cerrahisi işinde uzman oldum. Şu silahı 2 milim sola kaydırdığım zaman hafıza merkezini alırım. Ya bir şey olmaz. Yine konuşursun, yürürsün. Gerizekalı gerizekalı dolanırsın ortalıkta. Ablan seni gördüğü zaman acır yanına alır. Anlatabiliyor muyum? Sana diyorum ki ben faydasını gördüm. Hadi şimdi sıra sende.
Tamam.
Tamam abim. Biz devam edelim doktorcum. Çok faydasını görmüş abim. Sen çok yardımcı olmuşsun. Ben çok umutlandım yani kendi adıma.
Şadiye bana laf sokma, yumruğu yedin mi Medine dilencisi gibi yapışırsın yere. Uğraşıyoruz sana. Sinirlenmeye başladım ben, çok kötü sinirlenmeye başladım.
Abi, Ankara'dan misafirler geldi abi. Ben bahçeye aldım ama.
Siz devam edin.
İstersen şimdi öde borcunu ha.
İlginç bir hafta sonu oluyor değil mi?
Hı hı. Fırat, kendine dikkat et ne olur Irmak'la ilgili.
Merak etme.
Of, çok kötü oldu Deniz ya. Canım benim.
Sizin ilişkinizi şimdi daha çok sevdim biliyor musun? Gerçekten kardeş gibisiniz.
Hı hı. Fırat, bütün bunlara biz sebep olduk bence. Irmak bir şeyler sezdi. Sen benimle karşılaştıktan sonra ona eskisi gibi davranmadığını gördü. Kıskançlık krizlerine girdi.
Ona dikkatimi veremeyecek kadar kafam karıştı benim Narin. Ben aylardır seninle ilgili kendimle hesaplaşıyorum biliyor musun? Onu ihmal ettim evet. İşleri akışına bıraktım. Kabul ediyorum bu bir hataydı. Ama bazı şeyleri bıçak gibi kestirip atamıyorsun işte. O kız benim için bütün düzenini bozup buraya geldi. Yani sevgisi bir süre bana iyi geldi. Sanki içimdeki boşluk doldu. Ondan sonra sen karşıma çıktın.
Sonra da hep birlikte yokuş aşağı sürüklenmeye başladık işte.
Neye karar verdiniz bilmiyorum ama gerçekten dikkat et. Ben korkuyorum bu kızdan çok.
Oturalım mı? Bir uzmanla konuşacağım. Ona bu ayrılık sürecinde nasıl davranmam gerektiğini danışacağım.
Fırat, Irmak'ın bana ve Şadiye'ye zararı dokunacak biliyorum. Deniz'le ilişkimi mahvedecek. Anlayışla karşılarsınız umarım. O yüzden ben bir müddet uzak duracağım sizden. Görüşmeyeceğim sizinle.
Atıf'la huzurlusun biliyorum. Bundan dolayı asla seni suçlayamam. Yani ihtiyacın olan öyle birisi. Sana da tapıyor. O iyi bir adam. Güzel bir hayat kurabilirsin.
Kurabilir miyim?
Sen hep benim o güzel bakışlı küçük kızım olarak kalacaksın.
Fırat, ben seni hala ölecek kadar çok seviyorum. Sadece sana olan güvenimi kaybettim yıllar önce. Sana doğru koşmak isterken hep kendimi uzaklara doğru kaçarken buluyorum.
Seni suçlayamam. Annen gibi olmak istemiyorsun biliyorum. Babanı bu kadar koşulsuz sevdiği için anneni affettiğin gün beni de affedeceksin. Geçmişten gelen çok yaran var. Onun için hiçbir şey yapamıyorum. Geçmişinden korkma Narin. Aileni toparla. Bu sana iyi gelecek. Bu seni sana kavuşturacak. Belki de sonra bana.
Sen hep benim bir sürü hata yapmamı engelledin. Abim oldun, babam oldun, sevgilim oldun. Ama en önemlisi arkadaşım oldun. Öğütler verdin bana. Okulda korudun. Elimden tuttun, öptün. Buraları adım bile atmadan öğrettin her yeri bana. Hayatımdaki bütün korkuların kapılarını seninle açtım ben. Senin yaşamımdan yok olman çok büyük bir kayıptı benim için. Şimdi yine buradayız. Yine öğütler veriyorsun.
Ben her zaman emrinizdeyim küçük hanım. Her zaman. Hadi gidelim güzel mangal yakalım şimdi, ne dersin? Milleti eğlendirme görevini de ben üstleniyorum bu gece. Yoksa sabaha karşı cesetler vuracak sahile.
Evet. Kasabaya nişana gitmiş hizmetliler. Yemeği biz hazırlayacağız. Evde kimse yok. <laughs>
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.